Akrep Burcu. Sevgili Akrep, bu hafta evren senin dikkatini özellikle gizli işaretlere ve ince detaylara çekiyor. Ayın Yay burcundaki hareketi sezgilerini güçlendiriyor ve hayatının küçük ama anlamlı mesajlarını fark etmeni sağlıyor. Karşına çıkan tesadüfi olaylar, tekrar eden düşünceler ve karşılaştığın kişiler aslında sana rehberlik ediyor. 2-5 Aralık arası uzun zamandır kafanı kurcalayan bir konu veya karar netleşebilir. Bu farkındalık, ilişkilerde, iş hayatında veya kişisel gelişiminde önemli bir dönüm noktası yaratabilir. Evrenin sana gönderdiği işaretleri görüp değerlendirmek bu hafta başarı ve huzurun anahtarı olacak. Aşk. İlişkisi olan akrepler, partnerinle olan iletişimde beklenmedik açıklıklar ve farkındalıklar ortaya çıkabilir. Özellikle geçmişte konuşulmayan konular 3-5 Aralık arası yeniden gündeme gelir ve çözülmeye başlar. Bu dönem duygusal bağınızı güçlendirmek ve ilişkinizi derinleştirmek için mükemmel yol. Bekar akrepler. Bu hafta sosyal çevrende veya günlük hayatın içinde karşılaşacağın kişiler sana işaretler sunabilir. Küçük tesadüfler, göz teması veya aynı anda aynı şeyleri düşünmek yeni bir ilişki için evrensel bir mesaj olabilir. İçgüdülerine güven ve acele etme. Kariyer ve para. Kariyer alanında bu hafta farkındalıklar öne çıkıyor. Ay yayın etkisiyle 2-6 Aralık arası iş fırsatları, projeler veya önemli görüşmeler netleşebilir. Uzun zamandır beklediğin bir gelişme artık önüne çıkıyor ve doğru adımlar atmanı gerektiriyor. Parasal konularda sezgilerin çok doğru çalışıyor. Küçük işaretleri gözlemlemek, finansal kararlarında sana önemli avantajlar sağlayacak. Ani riskler yerine planlı ve bilinçli adımlar öne çıkmalı. Sağlık ve ruh hali. Zihinsel farkındalığın bu hafta yüksek. Bu yüzden zaman zaman enerji düşüşleri veya dikkat dağılmaları yaşayabilirsin. Meditasyon, yürüyüş ve kısa molalar enerjini dengelemeni sağlayacak. Rüyaların ve sezgilerin çok aktif. Net almak, düşüncelerini yazmak veya bir hobiyle uğraşmak faydalı olabilir. Aklındaki kişi. Aklındaki kişiyle ilgili işaretler oldukça güçlü. Paylaşımları, mesajları veya beklenmedik karşılaşmalar sana net sinyaller veriyor olabilir. Eğer iletişim kopukluğu yaşandıysa bu hafta sürpriz bir geri dönüş veya net bir işaret gelebilir. Gözlemle, acele etme ve sezgine güven. Haftanın özeti. Sevgili Akrep, 1-7 Aralık haftası senin için evrensel mesajları fark etme ve sezgilerini kullanma haftası. Hayat sana işaretler sunuyor. Sen sadece gözlerini aç ve doğru adımlar at. Bu hafta gizli mesajlar gün yüzüne çıkıyor. Fırsatları kaçırma.